Neden tuvalet kağıdı rulosundan bir shaker yapmayalım ki? <laughs> Müzik öğretmeni arkadaşlarım, sizler de çok iyi biliyorsunuz ki müzik eğitiminde özellikle de küçük çocuklarla çalışıyorsanız ritim bizim için çok kıymetli. Ve çaldığımız müziklere eşlik edebileceğimiz bir ritim aletini yapmak bu kadar kolaysa neden yapmayalım ki? Evet, şimdi malzemeleri sıralıyorum. 1. En önemli malzememiz tuvalet kağıdı ruloları. 2. Ruloların hem bu tarafını hem de bu tarafını sabitleyebilmek için kalın bir kağıda ihtiyacımız var. Şöyle hafif karton gibi ama çok da kalın olmayan bir kartondan şöyle yuvarlaklar kestim. Uçlarında gördüğünüz gibi tırtıkladım ki bunları bu şekilde böyle sabitleyebileyim. Nasıl sabitlediğimi de anlatacağım. Canva'dan şöyle bir şey hazırladım. Öncelikle bunu kaplayabileceğim bir görsele ihtiyacım vardı. Tabii ki bunun boyutlarını bilmediğim için birazcık ChatGPT'den destek almış <laughs> olabilirim. Sonra bunun boyutlarını ChatGPT'den öğrendikten sonra Canva'ya o boyutları yazdım. Şu boyutlarda bir görsel istiyorum diye. Sonra Music Notes yazdım. Şöyle bir şeyler çıktı. Sonra da bunu böyle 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 kestim. Çıktı aldıktan sonra ve okula rica ettim. Dedim ki ben shaker hazırlayacağım. Bana lütfen pirinç verir misiniz? Şimdi pirinci <laughs> gösteriyorum size. Evet, şöyle bir pirinç verdiler bana. Yani ömürlük pirincim var şu anda. Ne yapacağım bu kadar <laughs> pirinci bilmiyorum. Evet ve bir yapıştırıcıya ihtiyacınız olacak. Benim elimde şöyle bir yapıştırıcı var. Neden? Çünkü bunların uçlarını şöyle yapıştıracağız. Şimdi şu uçlarına şöyle yapışkanı birazcık süreceğim. Bunları böyle sürerken de eğer merak eden varsa hocam yani internette bir sürü shaker satın alabilirsiniz, neden uğraşıyorsunuz diye merak edenler varsa söylüyorum. Ben aslında shaker siparişi verdim. Burada yıllık ve 3 aylık siparişler veriliyor okulda. Öğretmenlerin ihtiyaçları alınıyor. Ben de shaker istedim tabii ki. Ama bana dediler ki onların gelmesi bir 3 ayı 4 ayı bulabilir. 3-4 ay boyunca shaker'sız kalmaktansa dediğim bari böyle bir şeyler ben hazırlayayım. Sonra internetten gezinirken böyle bir baktım tuvalet kağıdı rulosundan shaker yapan bir arkadaş var. Ha dedim ben de yaparım. Tabii birazcık kendi yorumumu kattım. Siz de kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Şöyle hazırladığımız yuvarlak kalın kağıtları buraya ben yapıştırıcıyla sabitledim. Gördüğünüz gibi şu an artık burası sağlam. Ve artık pirinçleri koyabilirim.
Çok miktarda pirinç almamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şu kadarcık koydum ben içine. Şimdi bundan sonraki aşama artık tamamen gördüğünüz gibi burayı da aynı şekilde yapıştırmak. Daha önce yapıştırmış olduğum var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama bunun içerisine ne koymayı unutmuşum? Pirinç koymayı unutmuşum. O yüzden bu ziyan oldu. Çok üzücü bir şey <laughs> tabii ki. Bunu ne kadar güzel böyle hazırlamışım, hazırlamışım. Bir salladım. İçinde pirinç yok. Yani gerçekten <laughs> unutkanlık. Kötü bir şey. Siz yapmayın, ben yaptım, siz yapmayın. Şimdi her iki tarafı da sabitledikten ve içine de pirinçlerimizi koyduktan sonra gördüğünüz gibi bunu daha çekici hale getirebilmek için şu Canva'da tasarlamış olduğumuz ve böyle kestiğimiz kağıtları şöyle kenarlarına ben yapıştırıcı sürdüm. Ve gördüğünüz gibi artık bunu kaplıyoruz. Evet, şöyle yapalım. Uçlarına yapıştırıcı sürdüğüm için hemen zaten gördüğünüz gibi yapışıyor. İşte oldu. Gördünüz mü? Süslemiş oldum. Şimdi şu kısmı, bağlantı kısmından ben bir emin olamadım. Olur da çocuklar çeker, işte ne bileyim giderse diye ben işimi garantiye almak için şöyle renkli bantlar var. Şu kenarına şöyle tam o birleştiği noktaya şu banttan çekeceğim. Evet. Bir sürü shaker yaptık çocuklar için. Aslında bunu ben ilk başta ilk düşündüğümde çocukların yaptığını hayal etmiştim. Hani çocuklar kendi shakerlarını kendileri yaparlarsa çok güzel olur diye düşünmüştüm. Fakat sonra kendim yapmaya başladığımda bunun birazcık çocuklar için zor olabileceğini düşündüm. Belki de daha basit versiyonları vardır ve belki de işte resim öğretmeni arkadaşlarımız yaptırıyordur, bilemiyorum. Ama biz şimdi eğer acil bir shaker'a, ritim shaker'ına ihtiyacımız varsa böyle bir çözümümüz var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tabii ki bunu daha da süsleyebilirsiniz. Daha da işte kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Burada amaç ne? Unutmayalım. Burada amaç çaldığımız bir müziğe ya da açtığımız herhangi bir müziğe çocukların ritim ile eşlik edebilmesi. Amaç bu. Ve galiba bunu şimdilik başardık gibi duruyor. <laughs> Ebru öğretmenden bu kadar. Sonra görüşürüz.